Aha, Felo altı harbi human dolu lan, koşun.
Cüce basmadım.
Gel gel Felankor absolutlerle vuracağız abi.
Ha.
Vur Felankor abi. Zeki bir hareket. İki parti kesilir bu arada. Soldan mele gelecek. Bizim meşlerin üstüne koşsana.
Bırak onlar oynasın.
Koş bizim meşlerin üstüne. Yürü yürü direkt Nova 2. 1. Vur şimdi. 2 Nova. Vur vur vur. Vurduktan sonra Felo oyna. Felo beyler, Felo. Herhalde 3 öldü gibi ya. Biles bastım Allah için. <laughs>
Maylar sağda.
Gelsin abi. Toplasın oynayalım.
Kanka çeksene beni.
Aldım.
Acil.
Felo devam et, hiç kıpırdama. Koşacaksın sağa. Sağ okçulara dön 60. Vur. Inferno vur bir daha. Devam et Felo'ya vurduktan sonra. Karus Bahçe koşacağız şimdi, tamam mı? Devam et. <coughs> Felo'ya devam edin. Bunlar kim küçülmüş buraya?
Özgürcüm laf atar mısın?
Elim havada söyle.
Medo'du bugün drop bizde ya.
Bu Felankor ölmeyecek ki kanka şimdi. <laughs> Bak sağ bahçe geliyor, 60'ına koş oraya.
Alırız lan
Vur. 70'i de vur. Vurma, koş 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 yürü. Direkt Inferno direkt yürü. Tamam dön Felo'ya, Felo'ya vur bırak.
Alırız lan bence Ozan. Tersten oynasak.
Tabi tabi. Daha ölmez oğlum falan.
Arka meleği
Arkan mele geliyor. Bilesini bas, en sağda küçülmüş panoramas. Tut onu hazır. Vur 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 vur. Çift vur. Devam et. Ya da dön Felo'ya oyna biraz daha. Gel Felo'ya devam et. Felo'nun üstüne koşacağız da. Neyse devam et Felo. Sağlı dön 60. Vur onlara. 70'i de vur. Vurma 70 koşsana.
Bombas.
Geri gel sağdan gel, Inferno direkt hazır. Vur Inferno. Vur Meteor. Bless buff varsa ölmezsiniz, vur. Hemen geri gel sonra vurduktan sonra çık. Bravo. Çık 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 durma. 5'e tamam gel Felo oynasana.
Aldım ben.
Oyna Felo da ölmeyecek de oynayalım gene de. Vur Felo. Vur Felo vur vur vur.
Sağdan geliyorlar.
Sağına FR33 koş koş 2 1. At FR33 vur 60'ını. Vurma Inferno direkt. At Inferno vur 60'ını sağına. 70'i de vursana soldakilere. Vur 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 vur. Hemen geri gel sonra. Hemen geri gel. Ya da üstüne koş, birli tut hazır. Beto. Tek tek sola kaç, sola kaç, sağ 10 10 10. Sola gel. Tamam 6'yı aldım ben ruhunu.
Aldım ben aldım.
Tamam 5'i aldım. Felo oynasanıza buradan.
Sen al.
Devam edin Felo'ya.
Felo oynayın abi, devam.
Kanka
Kanka hangi çağrısını aldım Harun?
Amına koyayım ya.
At bana kür.
Herkes sırada attı amına koyayım.
<laughs> Kanka sol tepe geliyor çabuk, ayık olun. Dön sol tepeye 60 vur. 70'i de vur. Vurma 70 Inferno koş. At Inferno. Vur meteor. Lan vur meteor. Vur vur vur. Hemen geri gel ya da yürü üstlerine, adam tekler yürü.
tek attılar.
Kanka en sol.
Evet. Siktir et sağda. Tekle Sweetness'ı.
Restoresi.
Tekle gel sonra staff'a gel gel üstlerine gel beyler. Iguodala'yı staffla. Iguodala Iguodala. Soldan Reaper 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 en sola gel Reaper. Tepeye 60 dön. Tepeye dön 60 hazır vur. Vurduktan sonra Z staff. Geri gelsene, geri gel geri gel Inferno geri gel.
Bastım aşımı.
2'yi ben alacağım. Sol alttaki meşlere gelsene direkt Meteor 2. Bunlarda biles yok 1. Vur Meteor.
Tekme aldım.
Üstlerine koş bu meşlerin.
Arka vuruyor kanka.
Soldakini stafflayarak tepeye koş biliyorum. Koş, onlarda biles var ya, ondan koşturuyorum. 5'i aldım. Koş yürü. 6'yı da aldım bu tarafa. Ya da sağdan gelsene, aradan gel.
Beni oynatırsa bir daha
Reaper Reaper hazır. Ya da 60 direkt uzat. Vur 60'ını. 45 vur. Hala biles basılı galiba. Hemen yürü üstüne. Yürü üstüne, yürü üstüne.
Bomba
Çiftle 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 çift meteor hazır. Tepe tepe hazır. Sola ortaya vur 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 2 numara. Tamam vur 2 numara karşıya. Vur. Hemen sağdan gel staffla. En sağda Sweetness. Tekle tekle. Les basılı olduğu için ölmüyor. Dön arkaya. Atacağım ben. Sol alta direkt 60 hazır. Ya da Z'deki Cream Joker. Tekleyin kanka onu. Blok yemeyin gel. Felo'ya koş. Felo'nun altına. Abi amına koyayım. Sürekli ekranda birinin aldığı kill çıkıyor. Sağa dönsene, sağda şeyler var. Yürü.
Onu hep bende gör.
Uzunu bas yürü yürü. Evet evet. Kanka hızlı oynayın. Yürü direkt.
Özgür kim?
60 direkt koş sağlı 2 1. Vur 60'ını. Yürü kanka. Sola dön, sola dön Inferno. At Inferno. Vur Meteor. Ben de ebeliyim.
10 aldım.
Vur. Hemen çık geri. Ben niye tek yedim? Sağda vuruyorum çünkü. Al beni.
Aldım ben 7'yi. Kaç?
Matador senin.
Kaç?
Blink attım tepeye doğru.
Mele geldi.
Tepede kimse var mı? Yok. Al attan buraya kirve. Ölme lan. Tuna. Aptal bir ölme. Çık tepe.
Sağa sola atıyorum.
<laughs> Bekle. Bekle burada bekle. Bekle abi gel hadi yanıma. Aşağı gideceğiz. Tozunu bas yürü sağ aşağı 60 direkt hazır. Vur. 70'i de vur. Inferno da vur. Vur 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 vur. Vurduktan sonra geri gelsene. Ya da yürü üstlerine adam tekleriz ya. Ortada çık tepeye, çık tepeye. En sağda büyümüş şekilen bak. Koş oraya. Lauren şu an tut. Tekle.
Restoresi.
Hemen sol alta koş, staff'a kaçma gel. Kanka bu adam ölüsün bak sikerim ama. Tekle onu. Birliği tekle sonra sağa dön aşağı. Ya da geri sağ meşlere dön. Vur iki nova.
Tepeye al.
Vur iki nova. Tepeye doğru vur. Vur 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 vur. Aman koyayım. Inferno da vur. Kanka sağdan stafflayın beni alırsın. Mami. Z'den stafflayın.
Aldım ben.
Mami alsın abi siz stafflayın. Stafflayın Z'den. Gel Cheer Loves. Tepeye doğru geri gelsene gel. Geri gel. Bekle burada. Yürü üstlerine en sağdaki LR match hazır. Radley.
Çek geri. Çek geri kanka. Çek. Bless basın. Bless bas çık bak. Bless bas. Kitap Max'i geri çektim. Inferno hazır. At Inferno arkana. Vur meteor. Vur 60'la. Vur 60'la. Vur 60'ına. Vur. Hemen geri gel. Geri gel. Geri gel. Kanka herkes de Bless var. Kör dövüşü gibi amına koyayım. Çık geri. Sol. Dağıl dağıl dağıl. Kit değilmişim.
Özgür buff atsana.
Teklenmişim amına koyayım. Al beni.
Sağ sol her yer geldi.
Aldım seni.
Tamam. Buraya bir link attım.
Çapkayı aldım.
Lan bu tarafa aldım. Şamar 5'i çeksene. Yanıma aldım. Allah. <laughs> Gel sağına. Yapacağım amına koyayım. <laughs> Gel sağına. Evet 60 direkt. Yanaş yanaş hazır. Vur 60'ını. 70 de vur. Vur Inferno'da. Vur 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 vur. Yürü üstüne. Dön kanka. Bu tarafa gel. Burada mele var.
Lan Tuna ben seni şimdi hatırladım.
Koş kanka öndeki şey tutlu kanka hazır. Safla kanka. Tekle onu. Sağa dön sağa dön 60 gel meleğe hazır. Vur 60'ını. 70'i de vur. Vurma 70'i gel. Sola mage'lere koş. Inferno direkt yanaş. Ya da direkt meteor kanka yürü. Yürü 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 2. Meteor abi. Yürü yürü. Z'dekinin you don't told me hazır. Arka match. Dön arkana Inferno sollu. At Inferno sola. Amına koyayım ya. Arkana gel tepeye doğru çıksana. Yukarı doğru böyle. Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık kanka. Gel. 5'i aldım. Koş bu tarafa. 60 vuracağız. Koş 60'ı. Evet önümüze koşuyoruz abi zaten yürü. Sağlı meteor hazır. Vur meleği vur. Sonra 45 at FR. Geri gel geri gel. İçini safla. 3'ü ben alırım. Tamam 7'yi ben aldım. Sol MC Inferno yanaşsana direkt hazır. Yanaş at Inferno. Vur 60'ını. 2K at kanka. Aynen çok iyi 2K. Hemen üstüne gel mage'lere. Stafla stafla gel. Vassago stafla şunları. Beyler sağda birliğe dön hazır. Tekle onu. Tamam onlar oynuyor zaten. Staffla. Bir sağdaki mage'i var kanka. Ya da geri gel. Z staff oyna. Masquerade'e vur. Vur kanka Z'den Tripos onama yarramsa vur. Evet. Tekle şunu. Yanlış des attı da. Neyse vur vur vur. Kanka sağa doğru koş, sola okçulara vuracaksın. Sağa koş, sola 60 dön. Vur. 70'i de vur. Vurduktan sonra geri kaçacağız boğula. Dön boğula. Tamam bekle, Nikola Tesla'yı aldım bir tur bekle. 60'ını yürü şimdi kanka hazır. Devam et vur. 70'i de vur lan ırk var. Vur. Vur vur Inferno'da vur Inferno'da vur Inferno'da. Hemen geri gel hemen geri gel vurduktan sonra çık. Ruhunu ben geri çektim. Restoresinin at kanka bir tane daha restore. Canlar fullensin. Dön şimdi en sağlı. Klan başkanı tut. Tekle kör atacak. Yok gel sağdan. Önden Nova atınca kör atacak zannettim abi. Gel sağla. Staffla şunları. Staffla staffla devam et. Sola 60 vuracağım. Bunlara değil ama. Gel sola. Koşun benden bu tarafa. Koş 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 yürü. Biliyorum önüne yürü 60'larla 2-1. Vur. 70'i de vur. Vur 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 vur. Vur Inferno'da. Hemen yürü kanka vurduktan sonra üstlerine. Devam. Birli hazır.
Evet, tekleyin kanka onu, ben staff'ı. Sol vuruyor. Sola gel staff'a, en önden mage gel Quadza.
Çatım valla beni.
Tekleyin onu, staffla staffla kanka staffla. Hemen Z'den gel Lucio Charlotte 60 hazır. Vur tepeye doğru 60. Vurma amına koyayım. Sol. Sola gel, sola gel. Sağ tepe gelsene, yürü kanka.
Zaten ben kırdım.
Arkana dön staffla, meteor hazır. Vur arkana vur. Özkan'ın üstüne 2 no vur. Vurduktan sonra en arkada yeşil patoslu bir tane mage var kanka, gördün mü? Yürü ona. Tekle onu. Wither Shield. Tamam üstüne koy. Geri gel, geri gel. Arkada geliyor kanka, town atın.
Çek beni.
Fırladım.
Town atın, town atın. Al attan buraya mamiye. DB'liyim ben.
Atacağım.
Küçülün kanka gene. Bekle burada. Dur, küçülmeyi duratlayamıyorsunuz mu abi? Gel benimle. Kürbaf atarsın bana, gel. Soldaki Blow aç. Tekle onu. Gel sağlı bende sonra. Direkt meteor aşağı yürü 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 2. Özgür küçül, meteor uzat vur. 60'ı da vur. Hemen yürü üstüne. Sola dön kanka hazır.
Birliğe vursana işte.
Tekle. Birine vuruyorum ama Z'de. Gel benden. Sapir kill oldu abi, devam et.
Ne ara 5 kanka?
Çok iyi abi, gel. Sağlı dönsene, Karus Baş'ta birilerini gördüm. Lan cin göz müyüm amına koyayım ya. Leyrek 5 at Leyrek 5'ini. 60 hazır vur. Kesin DB'liyim, 70'i de vur. Vur 70'de vur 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 vur. Vur Inferno'da üstlerine koş, üstüne koş, adam tekleriz hazır.
En sağ. En arka.
<laughs> Evet kanka sen birle yeterli, tamam mı? Geri gel.
Yeni et.
Sen bir at yeterli kanka, yeri tarif edersin. Dön sollu ben de bu tarafa. Bu taraf beyler, gel yürü.
Solu.
Fer tamam amına koyayım kanka, yürü 60 uzat. Vur 60. Koş kanka üstüne.
Niye DB'den vazgeçti kanka o?
<laughs> Sağda evet tekle onu. Bu Hermoniye bizim Hermoniye.
Kanka.
Dön arkaya.
Gir gir çek.
Kanka bu tarafa geldin. Gördüm ya. Dön dön, disaster onlar yürü. Solda da var. Gel ben de bu tarafa. Sol tepeye koş. Buraya meteor vuracağız hazır. Sola. Vur meteor. 60'ı da vursana bunlara. Vur 60 da sola doğru. 45 de vur. Kör. Tepe. Neredir oğlum bunlar? Sağdan geri gel. Ananı sikim neler oluyor. Kalk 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 lan, kalk lan kalk lan. Al alttan. Dur oğlum SC 8 dakika. Boşa mı para verdik amına koyayım? Ben iki tane bastırıyorum bir de sağlı 60 sağlı tepeye gel gel hazır. Vur sağlı. 70'i de vur. Kanka Koj'de sabit konuları var. Nasıl az amına koyayım? Z bas. Vursana ofluya. Vur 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 vur. Gel sağlı abi. Bora'ya gittik bir tur ya, yürü. <laughs> Oğlum Onur'muş lan bu. Oflu değil o. <laughs> Onur'muş amına koyayım. Oflu zannettik kardeş. Aleykümselam. Lüsü lüsü aleykümselam.